Ne diyor diyor.
O fıstık, hayır onlar değil, bak size göstereceğim. Bak böyle kırmızı olanları toparlayacağız, tamam mı?
Aman konuşun anne.
Çünkü daha tam olmamışlar fıstıklar. Bak burada da varmış.
Anne de lale.
Hadi gel gel, bak burada kurusu da varmış.
Nerede?
Bak gel. Gel gel bakalım orada var mı? Hazal gel.
Geliyorum.
Gel hadi gel gel gel. Gel bakalım kırmızısı burada var mıymış?
Vay vay.
Oğlum yeşil olanları değil ha, tamam mı? Bak burada kırmızıları var, sana göstereceğim.
Anne.
Bak burada var.
Aman.
Bak burada var.
O niye yapıyorum?
Gördün?
Anne ben bunu niye yapıyorum?
Bak bunlar kırmızı olan.
Anne.
Bu kurusunu da kopartalım. Bu çok lezzetli olur.
Anne.
Evet efendim.
Anne ben bunu da yapıyorum. Anne işte.
Gel gel bakalım başka var mı? Gel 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 bak burada varmış, gel.
Aa, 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 düşecektim anne.
Hadi topladıklarınızı yerine koyun. Hadi bak burada da varmış. Bunu da al, kırmızı olan oğlum. Bak burada burada iki tane var. Aferin. Ama yere düşürdün, yerdekini de al oğlum. Hı. Aferin sana. Bak burada bir sürü varmış. Kocaman varmış. Gel. Gel bak ben bunu sana yedireyim. Boyun yeter mi senin?
Aa, baba aman.
Hadi bakalım kırmızılarını yap. Kırmızı olanları. Yeşil olanları değil.
Aman.
Hazal sen de alttakilerini yap.
Aman.
Bak orada var.
Anne.
Efendim oğlum.
Anne bunu mu? Anne bana geleyim.
Evet onu. Bak seninki de burada Hazal. Sen de bunu yapabilirsin. Bak burada. Tamam mı? Hadi yapın bakalım.
Anne işte kabıyım anne.
Kırmızı olanları, tamam mı?
Bunu.
Yeşilleri değil.
Bunu.
Evet öyle olanlar oğlum.
Anne dur.
Bak böyle, bak ben size göstereyim.
Anne dur. Anne o da hatta üstümde ötüm.
Üzüm gördün. Üzüme de gideceğiz daha.
Evet çabuk koy.
Gel fıstık biraz toparlayalım. Gel. Sen üzüme mi gidiyorsun? Gel Hazal üzüm toplayalım bir o zaman. Sonra fıstık toplarız. Gel. Bakalım bakalım. Lezzetli mi oğlum üzüm? Ay. Bak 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 ne kadar güzel üzümlerimiz varmış. Bakalım. Aa, hep saklanmışlar değil mi oğlum yaprakların arasına kurumasınlar diye. Güneş yakmasın diye. Bak ne kadar lezzetliymiş. Gel gel bak.
Ödenek değil ki.
Efendim?
Ödenek değil ki.
Evet. Gel gel bakalım, gel şuraya da gidip bakalım gel.
Ben de aynen gidiyorum.
Dayının yanına gidin, hadi git.
Ben bu sık dövdüm ha.
Dayısı fıstık görmüş.
Mete üzüm dövdüm.
Evet bir sürü topladık.
Evet.
Bir avuç kadar.
Mete üzüm dövdüm. Orada bir sürü üzüm var da.
Üzüm de varmış.
O gibi onu desek.
Gel onu kesek. <laughs>
Ben şunu şunu yemek gidiyorum.
Hadi üzüm yiyelim.
Anne sen, mama sen yedin.
Bana yedireceğim.
Evet.
Ver bir tane.
Nasıl bu sen mi?
Çok lezzetliymiş. Bal gibi aynı.
Bu konuyu çıkartacağım ben.
Kabuğunu, çekirdeğini mi? Bak Hazal da fıstık getirmiş. Bakalım fıstıklara.
Bak.
Aa.
Mama orada yapma.
Hadi gel. Gel biraz fıstık toparlayalım şurada. Hadi.
Anne orada bir sürü fıstık var.
Evet gel. Gel bakalım. Biraz da fıstık toparlayalım burada.
Anne orada bir sürü fıstık var. Anne orada ben sana oraya yardım edeyim.
Sen bana yardım eder misin? Evet oğlum bana yardım edecekmiş.
Anne orada bir sürü fıstık indi.
Gel gel buraya oturalım. Bak bunun alt dallarında varmış.
İndi. Bu da varmış kımış anne.
Gel. Gel bak buraya oturalım.
Anne orada varmış kımış anne.
Evet ama kırmızılarına, tamam mı oğlum? Daha çünkü tam olmamış fıstıklar.
Evet, o üç yaptım anne.
Tamam mı oğlum? Bu kırmızıları tam olduğu için bunlardan yapacağız, tamam mı oğlum? Bak böyle çok güzeller.
Dedim ki.
Bak sana göstereyim, bak buradan var. Ben sana vereyim, sen de leğene koyar mısın? Ben sana toparlayayım vereyim. Tamam mı oğlum? Çünkü sen yeşillerini de yapıyorsun, olmaz öyle ağzımız yara olur çünkü sakızlı olduğu için. Tamam mı oğlum?
Evden düştü.
Bir tane düştü.
Anne otu, anne otu be. Sen otu ka, yani sen gelme.
Ben gelmiyorum, tamam hadi, hadi toparla o zaman.
Orada, orada bir şey var. Ha, kamış onu.
Bir sürü var. Aa, bir sürü varmış.
Ben yapamıyorum.
Ama saçındakileri kafana da bulaşır onun sakızları.
Bir düşecek de bana. Anne tut, ben de tuttum.
Tamam hadi yap bakalım.
Bu da. Anne, on, on, sebep dedim. Anne de ben, anne ne üstüne. Anne gel, sen tut be.
Oğlum burayı toparlayalım bir kere. Hadi birazcık toparlayalım, evimize götürelim.
Anne orada, orada bir şey fıstık var.
Ama burada da bir sürü var. Gel önce buradakilerini bir yapalım. Kırmızı olanları. Çünkü hepsini yapmayacağız ya.
Aman aman aman.
Al, al leğene koy bakalım.
Ama ama ben dişe ben aman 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 işin attım.
Evet.
Tabii işte. Giyim haber verseş.
Evet, babaya mı vereceğiz?
Evet.
Aferin oğlum, akıllı.
Orada, orada bir gördüm.
Oğlum dedesinin oğlum dedesinin bağına.
Orada bir şey fıstık gördüm. Ve orada, orada, orada bir şey fıstık.
Evet, oğlum dedesinin bağına geldi. Bir de fıstık yapıyor değil mi?
Anne buna yapmamış ha.
Evet, onlar olmamış. Onlar yaparsak, ısırırsak ağzımız yara olur çünkü onlarla.
Ama ne oldu?
Evet bak, ay ne kadar güzel fıstık, gördün mü?
Anne. Şşş. Ama fıstık ama da atacağım.
Ben sana vereyim, sen de koy. Al.
Anne.
Gel sana da vereyim Hazal.
Evet, evet, işte.
Biz fıstık bahçesine geldik değil mi Kızıltuğ?
Evet. Hani orada bir şey işim var.
Bir de bağa geldik, üzüm bağına. Evet, bir sürü üzüm var orada.
Aa, gittik ayak, yiyek.
Alalım mı? Yiyelim hadi, gel gidip biraz ondan yapalım hadi. Sonra fıstık toparlarız yine.
Açın.
Gel.
Şunu tutmamıştık ama.
Hazal sen ne yiyorsun bana bak.
Bu.
Fıstık mı yiyorsun sen?
Ay, sen orada bekle.
Hmm, çok lezzetli değil mi?
Ay, sen orada bekle.
Bak bak bak, bir sürü biz fıstık toparladık.
Sen orada.
Sen kırabiliyor musun ağız dişinle?
Evet.
Göster bakayım bana. <laughs>
O, orada da işim var ya. Ben sana, ben sana.